Arkadaşlar merhaba, bugün Minecraft'ta güzel seedleri göstereceğim. Bu videonun devamı gelmesi için böyle bir 10-15 like atmayı unutmayın. Şöyle ilk seedimiz 111. Done diyoruz ve hiç videoyu durdurmayacağım. Yalan olabilir. Durdurursam başka seed'e girerim. Bakın. Böyle bir yerde doğuyorsunuz. Arkanızı döndüğünüzde nerede o? Ha, burada bakın. İki tane tapınak var. İki tane. Hem de onlar birleşmiş. Abi ne oluyor? Su daha yeni akıyor. Arkadaşlar gördünüz zaten seed 111. Hemen şöyle şey yaparım. Diğer yeni seed'e geçelim. Play diyoruz. Şu eski bakın 111 siliyorum. Diğer seed'imiz şey 999. Bu arkadaşlar normal bir köy seed'i. Bakın ben burayı girdim zaten. Bu demircinin içinde bir demir pantolon, 5 obsidyen, 1 elma. Ay 3 elma. Şöyle arkadaşlar bunu da yapalım. Silelim. Siliyoruz. Bakın. Şöyle bir seed var. 345. Başka yerde doğacaksınız. Siz etrafı araştırın. Bir tane köy göreceksiniz. Bakın. Ben zaten o köye geldim. Şuralarda uzakta doğdum. Bakın. Ama araştırdığım şey bu köy. Bakın göstereyim. Burada bir köy var. Bu birinci köy. Demirci eve yok. Bu ikinci köy. Şu üçüncü köy. Oha, iki tane demirci evi. Bak bu üç. Son şu da dördüncü köy. Bakın arkadaşlar dört köy ya. 3. Bakın C'de giriyorsunuz. 345 yazıyorsunuz. Ve tam 4 tane köye sahip oluyorsunuz. Hem de yeni dünya oluşturmadan. Bakın hatta durun. Ben hızlı hızlı şu demircilere bakayım. 2 demir kazma, 5 demir. Yuh. Hocam yuh. 5 demir, 2 demir kazma.
Bir demir kazma, bir gözlük. O. Beğendiyseniz abone olun, unutmayın. Ve bay bay.